Evet, öncelikle ben e, bir açış konuşması yapacağım. Daha sonra e, bu işi yürüten arkadaşımız, hocamız e, araştırma sonuçları ile ilgili e, bilgileri verecekler. E, saygıdeğer basın emekçileri, hepinizi BirlesikMetal İş Sendikası adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. BirlesikMetal İş Sendikası kendisine bilimi rehber almış bir sendika. Çalışmalarını da bu ilke etrafında hayata geçiriyor. Bu alanda önemli birikimlere de imza atmış bir sendikayız. Bizler işçi sınıfının bilgisini üretmek, bu bilgiyi sınıfın hak ve çıkarlarını geliştirmek doğrultusunda kullanmak amacıyla faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Sendikamız bünyesinde kurduğumuz Sınıf Araştırmaları Merkezi çabalarına siz basın emekçileri de tanıklık ediyorsunuz. Her ayın üçünde enflasyon verileri açıklandığı gün farklı gelir, statü ve meslek grupları için ayrı ayrı enflasyon hesabı yapıp bu hesapları kamuoyu ile paylaşıyoruz. Aynı zamanda açlık ve yoksulluk sınırının hesaplanmasını hazırladığımız beslenme kalıbı üzerinden açıklamaya başladık. Bu çalışmaları yürütürken, hesaplamaları yaparken Türkiye İstatistik Kurumu tarafından üretilen verileri kullanıyoruz. Ancak bu bizim için yeterli değil. Kendi verisini üreten, kamuoyuna sunan bir kuruma sahip olma amacındayız. Bu anlamda da önümüzdeki günlerde sendikamız bir bilim kurulu oluşturma hazırlığı içerisindedir. Ee, yine e, yakın gelecekte işçinin borçlanma endeksi başlıklı raporunu da hayata geçireceğiz. Sendikamız Türkiye'de sınıf oluşumu ve işçi kültürü bağlamında önemli çalışmalara imza atmış durumda. Bugün burada size işçi sınıfının bilgisini üretmek açısından son derece iddialı bir çalışmanın ilk bulgularını sunacağız. Bu çalışmayı anlamlı kılan sorularının kapsamının genişliği değil, aynı zamanda araştırmanın sürekliliğidir. bin dokuz yüz doksan dört, doksan dokuz ve iki bin sekiz yıllarında benzer içerikli çalışmaları üyelerimizle birlikte yürütmüş ve bunları kamuoyu ile paylaşmıştık. iki bin on altının son haftası ile iki bin on yedinin ilk haftası içerisinde yaptığımız bu çalışma beraberinde önemli tartışmalarda gündeme getirdi. Tamamen bilimsel bir temelde ve örneklemelere dayalı olarak gerçekleştirilen, etik ilkelere bağlı olarak yürütülen bu çalışma birileri tarafından çarpıtılmaya çalışıldı. Meselenin bir takım çevrelerce çarpıtılmaya dönüşmesini biz çok ciddiye almadık, almıyoruz. Çalışmanın amacı, kapsamı, yöntemi ve bu iddialara karşı, e, aslında net bir cevaptır. Kapalı zarf usulü ile uygulanan araştırmaya Örneklemede yer alan üyelerimizin katılım düzeyi bu karalama çalışmasının işçilerin sendikasına güvenmelerinin bir yansıması olarak sonuçsuz kaldığını da göstermektedir. Ancak bu meselede ciddiye almadığımız son derece önemli bir, e, aldığımız son derece önemli bir boyut var. O da üyelerimizin e, ekonomik sosyal durumları yanında siyasal eğilimlerini, kültürel yönelimlerini soru formunda yer e, vermemize gösterilen tepkinin mantığında saklı olduğunu görüyoruz. Bu mantık siyaset ile ekonomi arasındaki ilişkiyi görünmez kılmayı amaçlayan, hatta siyaseti ekonomi dışında bir alan olarak inşa etmeye çalışan yeni liberal ideolojinin tezahürüdür. İşçi siyaset, siyasetle uğraşmasın, sendika siyasetle uğraşmasın. Ee, peki ne yapsın? İşçilerin ücretlerinin düzelmesi için mücadele etsin. Toplu sözleşme yapsın, işçi sağlığı ve iş güvenliğiyle ilgilensin. Nerede yapacak bunu diye soruyoruz. İşçilerin sınırları içerisinde. Peki nasıl olmalı? Ona da cevapları var. Uysal bir biçimde biz bunu kabul etmiyoruz. Biz uysal bir sendika yetmiş yıldır olmadık. Bundan sonra da olmayacağımızı zaten her platformda beyan ediyoruz. Araştırma sonuçlarında göreceksiniz. İşçi arkadaşlarımız açısından emeklilik yaşının yüksek olması temel bir sorun. İş güvencesinin yetersizliği temel bir mesele. Ücretlerin düşüklüğü temel bir mesele. İşsizlik öncelikli bir sorun. Kıdem tazminatının kaldırılması konusunda son derece hassaslar. Bunların hangisi siyaset alanının dışındadır? Ücret meselesi, işçi sağlığı ve iş güvenliği meselesi iş yerlerine sığar mı? Örneğin metal sektöründe çok uluslu şirketlerin egemenliğinde şekillenen bir sektörde bu ülkenin işçileri greve çıkıyor. Grevler milli güvenlik gerekçesiyle erteleniyor. Şimdi soruyoruz, bu siyaset tasarrufunda olan bir mesele değil mi? Milli olan bu şirketler mi yoksa bizim işçilerimiz mi? Buradan da bunu bir kez daha sorma ihtiyacı hissediyoruz. Değerli arkadaşlar, ekonomiyi siyasetten kaçırıyorlar. Paralel fonlar oluşturuyorlar. Siyaset camide, siyaset üniversitede, siyaset işveren örgütlerinde, işveren sendikalarında, havuz medyasında, siyaset iktidara tabi olunduğu oranda gelir bölüşümünden pay alma konusu gündeme olmadıkça serbest oluyor ülkemizde. Bizi kimlik temelinde bölen bir unsursa o zaman serbest siyaset yapmak. Ancak bizim ortak kimliğimiz var. O da emekçi kimliğidir. Bu kimlik çalışan kesimlerin en az yüzde doksanını oluşturan, toplumun en önemli paydasında hepimizi birleştiren bir kimlik.
Bizim çalışmamız da bu ortak paydayı gösteriyor. Bunu gösterdiği için birilerini rahatsız ediyor. Toplumun bu ezici çoğunluğu emekçi kimliğiyle kendisini tanımladığı zaman birileri gemileri o kadar kolay yüzdüremeyecek. Kar oranlarında rekorlar kırılamayacak. Sömürü bu kadar dizginsiz yaşanmayacak. Siyaset işçi sınıfı ve sendikaları için ekmek gibi, su gibi haktır. Biz siyaset yapacağız. Ekmeğimiz ve onurumuz için yapacağız. Köleleştirmeye dur demek için yapacağız. Bize sınıf siyaseti yapmayın diyorlar. Siyaseti kimlik temelinde örgütlemeye çalışıyorlar. Bu eğilimlerin bizim tabanımızda da ne yazık ki bir karşılığı var. Bu çalışma onu da aslında ortaya koyuyor. Bizim sendika olarak tutumumuz nettir. Birazdan araştırmanın sonuçlarını açıklarken göreceksiniz. Türkiye'nin tartışmasız en çok işçi hakları için eylem yapan Birleşik Metal İş Sendikası'nın üyeleri bu toplumun bir aynasıdır. Antikapitalist ve anti-emperyalist gelenekten gelen bir sendika olarak üyelerinin önemli kesimi kendisini milliyetçi bir zeminde tanımlamaktadır. Dini öncelikli e, kimliği olarak görenlerin oranı yüzde kırk beşler düzeyindedir. Üyelerinin yüzde altmış beşi M H P ve A K P'lidir. İşçilerin sendikaya bağlılıkları yüksektir. İşçilerin ekonomik açıdan ciddi sıkıntıları söz konusudur. Ev sahip, e, sahipliği oranı azalmış, borçlanma artmıştır. Son yaptığımız araştırma sonuçlarına göre. Kredi kartı borç döngüsüne giren işçilerin oranı yüzde yirmiler civarındadır. Sadece yüzde on dörtlük bir kesim tasarruf yapabilmektedir. İşçilerin yarısı borçla, borçlarını ödemekte çok zorla, zorlanmaktadır. Borcu olmayan işçi oranı yüzde on dörtte kalmaktadır. İşçiler en çok zaman baskısına maruz kalmakta ve en çok eklem ve kas sorunları yaşamaktadır. Yüzde kırk sekiz iş yerinde iş kaza, yüzde kırk sekizi iş yerlerinde iş kazası geçirmiştir. Metal işçilerinin yüzde yetmişi lise ve üzeri eğitimlidir. Yüzde sekizi gezi sürecine, yüzde yirmi altısı on beş Temmuz mitinglerine katılmıştır. Metal işçilerinin yüzde yetmiş ikisi on beş Temmuz darbe girişimini C I A ve A B D destekli FETÖ darbesi olarak tanımlamaktadır. Referandum konusunda metal işçilerinin yüzde yirmi sekizi evet, yüzde kırk yedisi hayır demektedir. Her dört işçiden biri ise kararsızdır.
Kararsızları partilerin evet hayır oranlarını dikkate alarak paylaştırırsak evet yüzde otuz sekiz, hayır yüzde altmış ikidir. Görüldüğü gibi metal işçisi referandumda hayır demektedir. Bu çalışmanın ilk bulgularını birazdan çalışmayı yapan hocamızla birlikte daha kapsamlı verilerle sizlerle paylaşacağız. Çalışmamızın işçi sınıfına ve bilim insanlarına hayırlı olmasını umut ediyorum. Bütün katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Evet. Daha önce üç kez yaptığımız araştırmamızı iki bin on altı sonu ve iki bin on yedi başı itibarıyla iş yerlerine gönderdiğimiz verileri hocamız açıklayacak, yöntemi de açıklayacak. E, sonuçlarını şimdi, e, size, e, sevgili hocamız, e, açıklayacak. Buyurun Serkan Hocam.